Sağ ol.
İlaçlarını içmişsin.
İçtim.
Doktorun dediklerini unutma. Sinirlenmek, üzülmek yok. Gerekmedikçe yataktan da kalkmayacaksın.
Ben kolay ölmem oğul. Ama sen de beni kahretme. Konuş karınla. Beni yumuşadı sanmasın. O çocuğun ağa mayası taşıdığını da, ağalığı devralacağını da iyi bellesin. O bizim soyumuzun, şerefimizin devamı Boran. Ona göre büyüteceğiz torunumu.
Geçen sefer Ayşe'ye okuma yazma öğretecektim ya. Fırsatım olmamıştı. Bu sefer öğreteceğim.
Sıla, yarın Ayşe'nin mahkemesi var biliyorsun. Sen de tanıklık yapacaksın değil mi?
Tabii ki de. Ayşe'nin o adamdan kurtulması için elimden geleni yapacağım. İyi geceler. Boran.
Sadece oğlumla oynuyorum. Kötü bir niyetim yok.
Bilirim ben seni.
Oğlumla aramızdan çekil Sıla. Sıla, kadınım.
Günaydın.
Oo gelin ağam. Bu ne zahmet.
Zahmet olur mu efendim? Hepimiz acıktık. Kahvaltı yapalım mı artık?
Ben üstümü değiştireyim. Sen başla istersen. Hem çıkmadan önce Ayşe ile konuşmamız lazım.
Acele etsen iyi olur. Ayşe de birazdan çaylarla gelmek üzeredir.
Günaydın ağam.
Gel Ayşe. Biz de seni bekliyorduk.
Çok mu beklettim ağam?
Yok Ayşe. Sadece bir şey konuşmak istiyordum.
Buyur ağam.
Mahkemeye gitmeden sana soracaklarım var. Bunca yaşadığın şeyden sonra Hamdi ile evli kalman uygun değil. Ama yine de sana sormak istedim.
Yok ağam. Ben o adamla aynı çatı altında yaşamak istemiyorum. Ne olacaksa olsun artık.
Narin. Niye yüzünü düşürdün kızım? Bak Sıla'mla da konuştun, Kevser Hanım'la da konuştun. Baban da yakında iyileşecekmiş. Ha kızım?
Anne, babama bir şey olsa helalliğini alamayacağım değil. Ana bu nasıl hükümdür? Bu nasıl töre?
Narin. Bilirim kızım. Ananla babanın yerini tutamayız biz. Ama bak yanındayız. Hem Firuzah güçlü kudretli adamdır. Yakında Allah'ın izniyle dimdik ayağa kalkar. Vakti gelince seni bağrına da basar.
İnşallah ana.
Canım. Gelin. Azat! Oğlum ben size göze batmayın diyorum. Sen giyinmiş süslenmiş gidiyorsun.
Ne yapayım ana? Poşilere sarılıp çıkayım mühendislerin karşısına. Kim ne derse dersin bizim yanlış bir iş yaptığımız yok. Yakında herkes bunu öğrenecek zaten.
Ah oğlum. Az sabredediğiniz bu işler için.
Ne yapsaydık ana? Babamı yaraladılar. Kardeşimi okula almadılar. Bizi ekmeksiz açsız bıraktılar. Ben de bana dokunmayan yılan bin yaşasın mı diyeceğim.
Bedar. Vallahi bunlara alışsan iyi olur ha. Yarın burada koca bir fabrika açılacak. Hele böyle birkaç tane daha olsa, hele ileride büyük okullar açılsa, kurslar açılsa, insanlar sapla samanı birbirinden ayırmasını öğrenecek değil mi? O zaman ne ağalığın ne kanlı törelerin esamesi kalır Bedar.
Baba, o okulları hemen açsanız da ben de okula rahatça gidip gelsem.
Emredersin beyefendi. Okulun adını da Emir Paşa Okulu koyarız olur değil mi?
İnsanlar güzelce karınlarını doyursunlar. Kimse kimseye de ağam paşam demesin. Başka bir istediğimiz yoktur.
Aferin oğluma.
Allah emeğinizi bereketli etsin. Yolunuza taş koyanları da bildiği gibi etsin, ne diyeyim.
Amin anam.